Hayatın en katlanılmaz şeylerinden biri de hiç beklemediğimiz birinin üzerimizde bıraktığı ihanet ve hayal kırıklığıdır. Çünkü bütün hayatımızı emekçi bir bina ustası gibi onun üzerine inşa ederken onun başka binalarda daire baktığını görmek bizim gibi hala kalbi olan insanlar için dayanılmaz bir acı getirir. Bunun en tatlı kısmıysa içimizde az da kalsa o saf ve temiz duyguların asıl sahibine ulaşana kadar böyle figüranlarda harcamamamız için bu kişilerin gerçek yüzlerini hemen görebilmemizdir. Bunun için üzülmeyin diyemem. Çünkü siz hala insansınız. Ancak sevinin diyebilirim. İçinizdeki birikimi ölü bir yatırıma bırakmadınız ve doğru yatırım için hala şansınız var. Ve son düzlüktesiniz. Çünkü çalınan kapıların açılmamasının sebeplerinden biri de oradan vazgeçip diğer kapılara yönelmeniz ve doğru kapıyı bulabilmeniz içindir. O doğru kapı geldiğinde değerini bilin yeter.